Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir P U B G Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar üçüncü hafta görevlerini şimdi size göstereceğim. Şöyle geldik. Buradan avantaj R P kartımızı alalım. Görevlere geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görevler konusunda zor geliyorsa basit ama arkadaşınız yoksa görevleri yine birlikte yapmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuza açıklamadaki linkten veya sabitlenmiş yorumdaki linkten gidebilirsiniz. Orada arkadaşlarımızla birlikte görevleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle geldik. Burada yaptığım görevlerin çoğu var. Neredeyse hepsini yaptım ama henüz almadım. Şöyle üçüncü haftaya geldik. Diyor ki bize ilk olarak klasik modda tek bir maçta beş düşman öldür. Arenada tek bir maçta on iki üzeri leş al. iki silah arkadaşları maçı tamamla. Basit bir görev. Arenada çok oynuyorsanız yapabilirsiniz. Klasik modda çok oynuyorsanız zaten bot üç tane gelse iki tane de düşman vurun. beş düşman çok rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Klasik modda bir takım olarak altı defa hava yardımı aç. Takım olarak girin. Siz açmasanız bile takımınızdan bir üye açarsa hava yardımı sayılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Klasik modda herhangi bir araç kullanarak yirmi bin metreden fazla mesafe kat et. Herhangi bir oynadığınız haritada bunu yapabilirsiniz. Klasik modda yirmi dakikadan uzun süre Muhsin silahını taşı. Bu silahı arkadaşlar elinize almanız gerekiyor. Elinizdeyken taşımanız lazım ki burada süre eklesin. R P kartınız varsa hiç uğraşmayın. R P kartıyla yapın. Bu silah daha çok Erangel'da çıkıyor. Klasik modda Livik konumunda pompalı, Miramar konumunda veya Erangel konumunda pompalı ile dört düşmanı öldür. Livik'te rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Klasik modda veya ateşleme görevinde M on altı A dört ile on iki defa indir. Veya arenada hangisinde daha çok oynuyorsanız bu görevde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şunu önerebilirim size. İkinci silah olarak bunu alın. Tekli moda alın. altı x, dört x, üç x artık hangi dürbünü bulursanız D M R olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir tavsiye verebilirim. Klasik modda veya ateşleme görevinde Scar ile on beş düşman öldür veya arenada yüz düşman öldür.
Klasik modda veya ateşleme görevinde on beş maçta kompansatör ögesini al. Klasik modda girin. Orada zaten herhangi bir kompansatör üç tane alırsanız farklı farklı kompansatörleri sayar arkadaşlar. Bilginiz olsun. üçüncü hafta görevleri bu şekildeydi. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.